Doğru çeviri:
Petek Tavan Grillato Klasik, Grillato Piramit, Kraft Klasik ve Piramit Grillato. Montaj talimatı: Kraft Klasik ve Piramit Grillato tavanlarının montaj süreci aynıdır. Tavan işaretleme, seviye aleti yardımıyla duvar kenarı profilinin montajı için işaretleme yapıyoruz. Ana tavandan minimum mesafe 120 mm. Duvar kenarı profilinin montajı, işaretlemeye göre duvar kenarı L profilini dübellerle monte ediyoruz. Dübel aralığı 300-500 mm. Askıların montajı. Grillato askılarını hazırlıyoruz. Tavanı işaretleyip askıları ankraj dübellerine monte ediyoruz. Askıların duvara olan mesafesi en fazla 600 mm. Ana profiller arasındaki işaretleme mesafesi 600 mm. Ana profiller boyunca askı aralığı 800-1000 mm. Taşıyıcı karkasın montajı. Askılara 2400 mm uzunluğundaki ana profilleri sabitliyoruz. Gerekirse ana profil birleştiricilerini kullanın. Enine profil montajı. 600 mm enine profilleri 2400 mm ana profillerin kilitlerine yerleştiriyoruz. Grillato kasetinin montajı. Üst ve alt profilin temel farkları: alt profilde üst profilden farklı olarak yuvarlak kesikli delikler bulunur ve ön yüzey tamamen düz bir yapıya sahiptir. Düz ve temiz bir yüzeyde grillato kasetlerini monte ediyoruz. Gerekirse profilleri uygun ölçüye göre kesim. Grillato kasetlerinin yerleştirilmesi. Montaj sırasında kasetin alt profilleri 2400 mm ana profillere paralel olmalıdır. Hazırlanan grillato kasetlerini taşıyıcı karkasın kilitlerine yerleştirin. Grillato tavan montajı tamamlandı. Teşekkür ederiz.